Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Sayın Başkanım.
Buyurun. Hoş geldiniz. Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun. Sağ olun başkanım.
Tebrik ediyorum, kutluyorum.
Yeni bir yüz, yeni bir çehreyle başladık işte. <laughs>
Ereğli'nin ihtiyacı var buna. Bir barışa ihtiyacı var. Yani millet bana kavgacı diyor ama e, aslında demokratik haklarını kullanan, e, bölgesi için taleplerde bulunan, sesini yüksek tutan ama demokratik kurallara uyan insanlara kavgacı denmez. Esas sinsi sinsi kavga eden insanlara kavgacı denir. Onlar memleketi yok ederler, bitirirler. Bu memlekette nedense herkes ikinci yolu tercih ediyor. E, demokratik kurallar içerisinde memleketin veya mesleğinin kurallarını yerine getirmek yerine e, herkes birbirine pislik atmak suretiyle sessiz, sakin, atıp geri çekilmek suretiyle vaziyeti idare ediyor. Bol bol dedikodu ve Ereğli'de ekonomik, sosyal, kültürel yönden devamlı olarak çöküyor. Ve çökmeye devam edecek. Bunu kimse durduramaz. Çünkü talep yok, istek yok. Herkes hayatından memnun. Siyasi parti ilçe başkanları talepte bulunmuyor. Milletvekilleri talepte bulunmuyor, il başkanları talepte bulunmuyor, sivil toplum örgütleri de talepte bulunmuyor. Seslerini yükseltmiyorlar. Çok şükür dün bir arkadaşımız yükseltmiş. Yani öyle olunca da Ereğli hayatından memnun diyor, aynen devam etsin diyor ve yoluna devam ediyor. Bizim gibi sesini çıkaran insanlara da kavgacı, bilmem ne, yüksek fırını kapatacak, demir çeliği kapatacak deyip duruyorlar. Onun için mutlaka hep beraber mücadele vermemiz lazım. Memleketin zaten topyekün durumu pek iyi değil. Çok işsiz insan var. Ekmek bulamayan insanlar var. Çünkü biz belediye olarak bunları en iyi görenlerden biriyiz. Bize talepler geliyor. Öyle insanlar var ki dışarıda selam verdiğiniz ve takdir ettiğiniz insanlar onurları oldukları için hiç belli etmiyorlar kendilerinin durumlarını ama çok sıkıntılı durumda olan maalesef insanlar var yani dışarıda. Bu şeyde şimdiden hazırlık yapıyoruz. E, aşevi için Ramazan'da talebin iyice yükseleceğini tahmin ediyoruz. Yani evlere göndermek suretiyle yine e, alışkanlıklarımızı devam ettirelim diyoruz. Yine e, aş gönderelim evlere diyoruz ama bu sefer yaşlı, e, yardıma muhtaç değil. Belki genç kesimlere de vereceğiz. Kahveci çırağına, lokantacı çırağına falan. Yani vermemiz gerekir.
Yelpaze genişledi.
Genişleyecek herhalde. Böyle tahmin ediyoruz zaten. Talep böyle olacak diye düşünüyoruz.
İnşallah.
Dolayısıyla Hep beraber el ele verip memleket için bir şeyler yapmak lazım. Sizi kutluyorum, tebrik ediyorum. Ee, Ereğli'de hiç kimsenin beklemediği bir şey oldu. Yani e, bilenler bilenler biliyordu ama e, bilmeyenler değişik bir şey oldu ve böyle oldu.
Evet.
Meslekten insanlar bir araya gelmiş oldular. Tebrik ediyorum. Allah yolunuzu açık etsin. Allah bahtınızı açık etsin. İnşallah hayırlı uğurlu olur. Hep tecrübeli arkadaşlar. Hepinizi de tanıyorum. Ediyorum.
Bizim derneğimiz karma karışık bir yapıya girmiş. Muhtarlar var, <laughs> kasaplar var, gazetecilikle olmayanlar var. Vallahi zorlanarak bir yaptık.
Yani
Şükürler olsun güzel de oldu.
Mevcut üye listesinden gazetecilerin en iyisini çıkardığımız isimleri çıkarabildik.
Ereğli için güzel şeyler yavaş yavaş oluyor başkanım.
inşallah inşallah.
Olması da lazım zaten.
En büyük temennimiz o. Hayırlı uğurlu olsun. Evet, Allah yolunuzu açık etsin. Çok memnun oldum.
Çok